Evet sevgili izleyicilerimiz, bir yaşam hikayesiyle, bir hayat hikayesiyle karşınızdayız. Kader Aslan on beş on altı yaşlarındayken evlatlık alındığını öğrendi ve o gün bugündür de gerçek ailesinin peşine düştü. Ancak aradan uzun yıllar geçmesine rağmen gerçek anne babasını bulamadı ve dolayısıyla da merak ediyor. Benim gerçek annem babam kim? Hayattalar mı? Yaşıyorlar mı diye de merak ediyor ve anne babasını arıyor.
on beş on altı yaşlarındaydım. Beni büyüten ailemin, yani babam olmadığı için annem büyüttü beni. Babamı üç yaşında kaybetmişim. Ee, on, işte
Sizi evlat edinen babanız üç yaşındayken hayatını kaybetti.
evet, onu hatırlamıyorum. Sonra anne kız kaldık. on beş on altı yaşlarına geldiğimde annem böyle bir evrak falan lazım oldu. Bunları da getirmişti okuma yazması olmadığı için. Ben de baktım orada evlat edinme falan yazıyor. Hemen o kağıdı sakladım. Kendi yatandan sonra okudum ki gerçeği benmişim. Ee, bir burukluk, bir şeylik yaşadım ama hep onun şeyini yaşadım. Acaba kimim, neyim, ney değilim diye. Ee, şimdi merak ediyorum. Kendisi vefat etti. Akrabalarımdan da bir şey öğrenemedim. Elimde bilgilerle Adıyaman'ın nüfus müdürlüğüne kadar gittim. Ama oradan da bana sanki böyle yalan yanlış gibi bilgiler verildi. Bir doğum tarihleri falan verildi. Oradan da bir sonuç çıkmadı. Televizyon kanallarına haber verdim. Oradan da herhangi bir sonuç çıkmadı. Bilmiyorum artık nasıl olursa. Hedefim neyin ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Mesela diğer kardeşler bir arada büyüyüp de ben neden ayrı büyüdüm? Neden böyle oldu? Yani sebebini öğrenmek istiyorum. Benim kimseden bir beklentim yok. Bir şeyim yok.
Yani gerçek ailenizle ilgili elinizde hiç bilgi yok.
Yok, kesinlikle. Sadece evlat edinme kararı var. Başka hiçbir bilgi yok. Ben kardeş duygusu nedir hiç tatmadım. Mesela çocuklarımda görüyorum. Yani bazen birbirine şey yaptıkları zaman üzülüyorlar, şey diyorlar. Mesela benim ikinci oğlum bir kaza geçirdi. Büyük oğlum neredeyse aklını kaybedecek oldu. O derece şey oldu. Ben diyordum ki bu kardeş duygusu nasıl bir şey? Diyordu ki çok farklı bir şey. Sen yaşamadığın için anlayamazsın diyordu büyük oğlum. Yani merak ediyorum sadece. Belki böyle bir aileye düşmez de daha farklı ortamda da büyüyebilirdim. Yani o zaman şartlar ne olurdu onu bilmiyorum. Ama merak ediyorum sadece. Neyin ne olduğunu ben merak ediyorum. Bulmak istiyorum. Anne baba ölmüşse bile kardeşlerimi bulmak istiyorum. Benim annem e, benim doğumumda vefat ediyor. E, babam da diyor ki o zaman Adıyaman'la Malatya burayla Yeşilyurt gibi mesela. O derece yakın. Buranın çocuk yuvasına getiriyor. Diyor ki bundan büyük dört beş tane daha var. Ben buna nasıl bakayım? Anne.
Malatya'daki Çocuk Esirgeme Kurumu'na getiriyor sizi.
Evet, buraya getiriyor. Buraya evlatlık veriyor. Sonra işte altı aylıkken bunlar alıyorlar. Ben altı aylıkken bu aile alıyor koruyucu olarak. Sonra nüfuslarına geçiriyorlar.
Ee, sizi büyüten anneniz şu an hayatta mı?
Hayır, üç sene oldu vefat edeli. Alzheimer hastasıydı, kaybettim. Çok çok iyi bir insandı. Yani komşularımız da söyler, buradaki esnaf da söyler. Çok çok iyi bir insandı.
Evet. Ee, peki efendim, e, bundan sonraki e, hedefiniz, amacınız ailenizi bulabilmek. E, peki siz şu an kaç çocuk sahibi bir annesiniz ve kaç yaşındasınız?
kırk iki yaşındayım. Altı çocuk annesiyim. Evliyim. Normal, normal bir yaşantım var yani. Öyle.
Evet, tek hedefiniz gerçek ailenizi bulmak.
Evet, neyin ne olduğunu öğrenmek, onlarla tanışmak. Bu kadar yani.
Evet. Peki e, gerçek annenizin vefat ettiği bilgisini nasıl edindiniz?
Etraftan duyduklarımla, komşulardan duyduklarımla bu kadarını biliyorum yani. Çok eski bir komşularımız var mesela, onlar söylemişlerdi. Onlardan duydum sadece. İşin gerçeğini, belki daha farklı bir ortam olabilir. İşin gerçeğini ben de bilmiyorum. Kardeşlerim var mı yok mu, anne baba yaşıyor mu yaşamıyor mu, onu ben de bilmiyorum. Sadece etraftan duyduklarımla, söylediklerimle bu kadarını biliyorum. İki sene oldu ben televizyon programlarına haber göndereli. Herhangi bir haber gelmedi. Keşke de bir haber gelseydi diye diyorum. Başka da bir şey demiyorum yani. Ne diyebilirim ki?
Evet, umarız gerçek ailenizi bulabilirsiniz.
İnşallah nasip.